Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün hoş geldin Ramazan yazısı aldık. Onları yapacağız hep beraber Züleyha.
Evet.
Bakın burada arkadaşlar çok güzel şeyler aldık biz. Şimdi beraber onları yapacağız.
Evet.
Şimdi yapmaya başlayalım Züleyha, tamam mı?
Atan da pilla.
Onun pilini de ayarlayacağım. Ben şimdi onu da alıp yapacağım. Önce şunların ipten geçirmesi lazım. Onları yapalım. Olur mu Züleyha? Bakayım ben önce bir şuna. Evet, ipi de buradaymış. Önce bunu yapalım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, böyle yazılar var. İşte hoş geldin Ramazan.
Böyle.
Züleyha getir bakalım o hangisi?
Bak.
Hep beraber yapalım. Şöyle galiba, evet. Dur önce bir yere doğru yapalım Züleyha yazısını. Ondan sonra ip geçiririz.
Aa, onu çıkarttım ben.
Çıkarttın mı? Bakayım. Tam bir şey olmaz. Evet yapalım, hadi bakalım. Züleyha çekil bir.
Aa, bak ne buldum.
Hoş geldin. Bakalım bu da gel. Bu aşağı gelecek. Evet bu da yıldız. Çok güzel Züleyha, değil mi?
Yo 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 yo.
Yok şey ay, evet.
Ay.
Evet bu aymış.
Bak.
Bunlar kenara yapılacak. Şöyle. Bakalım bunlar ne? Bu hangisi? Şu da şöyle aşağı doğru gelecek.
Aa, ne kadar güzelmiş bu.
Bakalım o hangisi Züleyha? Bu da çıkacak galiba içinden. Şöyle çıkması lazım. Onu çıkart Züleyha içinden.
Çıkarttım.
Çıkarttın mı?
Evet.
Böyle olacak. Şunu da çıkartmak. Bak bunu da çıkart.
Çıkarttım.
Tamam.
Bunu, bunu, bunu da bunu, bunu, bunu çıkartayım.
Geç bakalım, şunu da şöyle koyacağım. Oldu böyle. Evet. Şunları çöptü. Bunların hepsi çöp. Şunları şöyle kenara alalım. Bunlar böyle kenarda duracak. Şunu da getir. Şunu da yapalım.
Tamam, bunu yaptım ben. Bu, bu, bu.
Şunu da çıkart Züleyha.
Ben neredeydi? Şimdi bunu çıkartayım.
Evet arkadaşlar, yazılarımız düzelmeye başladı. Şöyle. Şöyle oldu galiba. Evet, hoş geldin Ramazan. Bu da var burada. Bunun da buraya gelmesi lazım. Tamam, oldu bu böyle. Şunlar da kenarda duracak işte.
Bunu da getir. Bu, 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 bu çıkarttım.
Hangisi Züleyha?
Bu çıkarttım.
Şimdi bunun iplerini ayarlayacağız Züleyha. İplerini ayarlayalım öyle. Asarız perdeye. Sen ne yapıyorsun? Hangilerini çıkartıyorsun Züleyha? Onları şimdi ip yaparken çıkartırız, ipi geçirirken. Arkadaşlar iplerimizi şu an geçiriyoruz.
Bana, bana bakın arkadaşlar, ben ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun Züleyha? <laughs> Çok tatlı oldun Züleyha. Ama o senin başına olmaz.
Ben küçük.
Evet bu olmaz, onu perdeye yapacağız Züleyha. Şöyle arkadaşlar ip geçiriyoruz şu an.
Züleyha bana yardım eder misin? Evet arkadaşlar şunu yaptık. Şimdi sıra diğerinde. Onu halledeceğiz şimdi. Onu da yapıştıralım hemen.
Bu, bu.
Evet arkadaşlar şöyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Şimdi diğerlerini hemen yapalım. Sıra onlarda. Onları da yapalım hemen. Züleyha gel bakalım. Aa, çok güzel şeyler var burada Züleyha. Baksana yıldızlara. Çok güzel hepsi. Bunları şimdi yapacağız değil mi Züleyha?
Evet.
Çok güzel hepsi bence. Çok güzel olacak değil mi Züleyha?
Her güzel oldu.
Şimdi ipi nerede? Evet arkadaşlar yıldızlarımızı taktık. Şimdi onları da asacağız Züleyha değil mi? Güzel oldu mu Züleyha?
Her güzel oldu.
Beğendin mi Züleyha? Çok heyecanlıydı bunları yapacağı için. Şimdi pilleri de aldık. Ledleri takacağız.
Bak bak ben ne yaptım.
Bir de bunlar kaldı arkadaşlar. Çok güzel olacak gerçekten.
Ramazan geldi bak.
Ramazan geldi. <laughs> Ramazan geldi, hoş geldi değil mi Züleyha?
Evet.
Re- Züleyha daha oruç tutamıyor arkadaşlar ama çok heyecanlı Ramazan için. Daha şu yıldızları da takmadık. Onları da takacağız. Daha yapacak çok işimiz var Züleyha değil mi?
Evet.
Şimdi bunları da yapalım perdeye arkadaşlar. Hemen bunları da takıp size gösterelim olur mu? Değil mi Züleyha?
Olur. Evet.
Tamam hemen yapalım o zaman.
Bir de üç bu.
Züleyha yaptık, onları da hallettik arkadaşlar. En sonunda göstereceğim. Çok güzel oldu gerçekten.
Göster.
Değil mi Züleyha? Sürpriz olsun, sonunda gösterelim değil mi?
Evet.
Şunlar kaldı arkadaşlar. Şunları da yapacağız.
Bir, bir, bir tane kaldı.
Evet az kaldı. Şunları da yapacağız. Ledimizi de yapacağız. Bitiyor ama çok güzel oldu gerçekten.
Bir de ışıkları.
Aha, videonun sonunda görürsünüz zaten bence. Bekleyin mutlaka. Çok güzel oldu çünkü değil mi Züleyha? Hemen bunları da asalım arkadaşlar şimdi. Şunları da yapalım.
Atan da baba, başka yine yok.
Şunlar kaldı zaten Züleyha. Şunları da halledeceğiz ama en sonunda göstereceğiz zaten.
Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çok güzel oldu.
Altı tane oldu.
Evet şimdi bunları da halledelim arkadaşlar.
Aa, çay. Çay içeceğim ben.
Evet o çay değil ki Züleyha. <laughs> Bu çay değil Züleyha.
Çay.
Şimdi bunları halledip hemen geliyoruz arkadaşlar.
Bu.
Evet arkadaşlar bitti sonunda. Çok güzel oldu Züleyha değil mi?
Aa, o, o zaman biz gösterelim.
Hayır öyle hemen göstermek yok değil mi Züleyha?
Işıklar.
Önce ışıkları kapatıyoruz. Evet hazır mıyız arkadaşlar? Züleyha çok heyecanlı, çok mutlu oldu değil mi Züleyha? O zaman bakıyoruz. Evet arkadaşlar bakın çok güzel oldu. Değil mi Züleyha? <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Sizce nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Değil mi Züleyha?
Evet.
Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim bir de. Züleyha bana bak bakayım. Çok güzel oldu değil mi? Tam senlik. Evet arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Güzel olmuşsa yorumlara mutlaka kalp bırakmayı unutmuyoruz değil mi Züleyha?
Kap, kap, kapatıyorum.
Niye kapattın Züleyha? Çok güzel oldu. Ledlerimiz biraz az ama yine almayı düşünüyorum led. Daha büyük bir led almayı düşünüyorum.
O zaman bak daha Sürü var burada.
Evet Züleyha. O zaman ne yapıyoruz Züleyha? Vedalaşma vakti geldi artık. Sana mı döndün Züleyha? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmuyoruz.
Unutmayın. Bay bay.
Mutlaka abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Lütfen bin abone olmamıza çok az kaldı.
Evet. Hiç, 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 hiç abone olmuyorsunuz.
Biraz bize destek verin arkadaşlar. Evet ya, abone olmuyorlar Züleyha. Seslensene arkadaşlarına.
Çabuk abone olun.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar herkese. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.